Crochet Örgü Atölyesi'nden merhaba. Örgü örmeye yeni başlayanlar için lastik nasıl örülür onu anlatacağım. Özellikle bere ördüğüm zaman başta lastik kısmını örmüyorum. Direkt modele geçiyorum ve herkes lastik nasıl yapılır diye soruyor. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. Bakın hem çift lastik hem de tekli lastik nasıl olur? Onu anlatacağım kısaca. Öncelikle şu tekli lastiği anlatacağım. Bu görüntüyü yani bakın şu görüntüyü. Düz ve ters örmeyi herkes biliyordur diye düşünüyorum. İlk ilmeğimi düzle başladım. Fark etmez düz ya da ters. İpi öne alıyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki ilmeğimi ipi geriye atarak düz şekilde örüyorum. Öne alıyorum, ters örüyorum, İpi geriye atıyorum ve düz örgü yapıyorum. Tekrar ipi öne alıyorum, ters, geriye atıyorum, düz, yani bir düz bir ters, bir düz bir ters şeklinde sıranın sonuna kadar gidiyorsunuz. Bakın düzle bitirdim. Bu tersle de bitebilir, düzle de sorun değil. Hangi ilmekle bitiriyorsanız onun tam tersiyle başlıyorsunuz. İlk başlangıcınız için ipucu olsun bu. Zaten kendini gösteriyor. Bakın tersle başlamanız gerektiğini ters örgü şeklinde gösteriyor burada. Düzle bitirdiyseniz tersle başlıyorsunuz. Sonraki gelen ilmek zaten bakın düz. Gelenin görüntüsünden de ne örmeniz gerektiğini anlayabiliyorsunuz. İpi geriye atıyorsunuz. Düzleri örüyorsunuz. Bakın ters geliyor. Ters. Düzün üstünü düz. Tersin üstünü ters şekilde örüyorsunuz. Bakın ters gibi geliyor. Burayı ters örüyorsunuz. İpi geriye atıyorsunuz. Düz bir görüntü var ve düz örüyorsunuz. Tersle bitti. Tersle bittiğinde sıra başlangıcını düzle yapmanız gerekir. Zaten görüntü de düz bakın. Düz örmeniz gerektiğini görüyorsunuz. Düz, ters, düz, ters şeklinde. Bütün sıralarda bu metodu uygulayacaksınız. Tersle bitirdiyseniz düzle başlayacaksınız. Düzle bitirdiyseniz tersle başlayıp sonra bir düz bir ters şeklinde örerek lastik modelini ortaya çıkarıyorsunuz. Bakın lastiğimiz ortaya çıktı. Bu kadar kolay. Düz gördüğünüz yerleri düz, ters gördüğünüz yerleri bir süre sonra zaten örgü size ne yapmanız gerektiğini anlatıyor. Düzle bitirdim.
Tekrar dönüyorum. Tersle başlıyorum. Zaten örgü bana düz örmem gerektiğini gösteriyor. Şimdi bu şu model. Peki bu çift gidişli, yani çiftli lastiği nasıl öreceğiz onu anlatayım. Çiftli ilmekte bir kere ilmek sayınızın çift sayı olma zorunluluğu var. Çift sayı yapacaksınız. iki, dört, altı, sekiz çift sayı. Düzle de başlayabilirsiniz, tersle de. bir, iki tane düz ördüm. İpi öne aldım. iki ters ördüm. İpi geriye atıp iki tane düz örüyorum. İpi öne alıp iki tane ters örüyorum. Bakın tersle bitiriyoruz. İki tersle bitirdiğimize göre başlangıcı iki düzle yapmak zorundayız. İlk sırada bunu çok iyi anlayamayabiliyorsunuz buradaki görüntüyü. O yüzden bu ipucunu veriyorum. Tersle bitirdiğimiz için düzle başlıyoruz. İki tane düz örüyoruz. İpi öne alıyoruz. Bakın iki ters var örmemiz gereken. İki tane ters örüyoruz. İpi geriye atıyoruz. Düz. Dediğim gibi bir süre sonra zaten örgünün görüntüsü size ne örmeniz gerektiğini gösteriyor. İki tersle bitirdik. Tersle bitirdiğimize göre ön sırayı iki tane düzle başlayacağız. İki tane düz. Zaten bakın şimdi örgü bizi ne örmemiz gerektiği konusunda ilerletecek. Ters görüntü var. İki tane ters. İki tane düz. Ve yine sıra sonunda iki tane ters. Tersle bitirdiğimize göre bir sonraki sıraya düzle başlayacağız. Evet bakın zaten görüntüde iki tane düz var. İki düz, iki ters, iki düz, iki ters şeklinde ilerleyeceğiz. Lastik anlatımı bu kadar kolay. Bunu sadece bir ters, bir düz, iki ters, iki düz şeklinde değil, üç ters, üç düz, dört ters, dört düz şeklinde de lastikler yapabilirsiniz. Berelerinizi özellikle örerken bakın. Hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone olmak için sağ alttaki abone ol tuşuna basabilirsiniz.